Elektrik ve aydınlatma sisteminin görevi güvenli bir sürüş için yolun aydınlatılması ve sinyallerle hareketlerin bildirilmesi aslında. Aracın önünde ve arkasında bulunan ışıklar olarak e, düşünebiliriz ve bir tane araçta bulunan uyarı sistemimiz var bunun dışında. Aracın önünde bulunan ışıklar yirmi beş metreyi aydınlatan kısa farlar. Kısa farlar göstergede yeşil renkle yanıyordu. yüz metreyi aydınlatan uzun farlar, uzun farlar göstergede mavi renkle yanıyordu. Portakal sarısı renginde sinyal lambaları, sis lambası ve park lambası bulunuyor. Aracın arkasında bulunan ışıklar fren lambası, geri vites lambası, sinyal lambası, park lambası ve plaka lambası. Aracın içinde ise iç aydınlatma ve bagaj lambası bulunuyor. Araçta bulunan uyarı sistemi de korna aslında. Şimdi aydınlatma ve ikaz sistemi ile alakalı bilmemiz gereken ve sınavda çıkan bir kısma geldik aslında. Aydınlatma ve ikaz sistemi arızaları genel itibarıyla. Lambalardan birisi yanıyor, diğeri yanmıyorsa yanmayan taraftakinin ampulü geçmiştir ve ampulün yenisiyle değiştirilmesi gerekir. Aynı hattaki lambalardan hiçbirisi yanmıyorsa sigorta atmış diyebiliriz. Lambalardan birisi parlak yanıyor, birisi soluk yanıyorsa o soluk yanan taraftaki kablo bağlantılarını kontrol etmemiz gerekiyor. Fren lambası sağlam olduğu halde yanmıyorsa fren müşürüne bakacağız. Geri vites lambası sağlam olduğu halde yanmıyorsa geri vites müşürüne bakacağız. Araca bir römork, ekstra bir kasa takacağımız zaman mutlaka araç ve römork elektrik bağlantılarını yapmamız gerekiyor. Römorkun sinyalinde çalışması gerekiyor aslında. Aracın ışık sistemi günlük bakımda mutlaka kontrol ediliyor. Geri vites lambam yanıyor mu? Sinyaller yanıyor mu? Farlar yanıyor mu? Bunlara mutlaka hepsine bakıyorum. Ve far ayarı belli kilometrelerde yapılması gereken bir ayar aslında.